Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. ABD Genelkurmay Başkanı Mark Milley, Çin'in son dönemdeki askeri gücündeki yükselişe dikkat çekerek, 2035 yılında, askeri açıdan bizi yakalayacak ve yüzyılın ortalarında bizi geçecekler, dedi. Milley'in Pentagon raporlarına dayandırarak yinelediği iddiası, ABD ve Çin arasındaki askeri güç dengesinin ortaya konması adına önem teşkil ediyor. Çin'in son dönemde askeri teknolojisini geliştirdiğini vurgulayan Milley, 4. ve 5. nesil savaş uçaklarına sahip olduklarını, yeni nesil hava savunma sistemleri geliştirdiklerini ve uzay çalışmalarında dikkat çeken başarılara imza attıklarını ifade etti. Milley, bu durumun devam etmesi halinde, gelecekte ABD ile bu alanda eşit seviyeye gelecekler ve bizi yakalayacaklar. Bunun tam olarak ne zaman olacağını belirtmek istemiyorum, dedi. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın.